Bir C H P'liyim, açık konuşuyorum ama bu Kartal'da hiç memnun değilim. Neden diyeceksin? Şuradan giderseniz bu sokağın halini görün. Yolu yapmışsınız.
Koku içinde ya, koku içinde.
Kayışta şey, yakacıktan sonra yol yapmışsınız. Allah sizi ömrünüzü uzun etsin.
Amin. Amin.
Ne güzel. Ben Pendik'e de gidiyorum. On numara. A parti B parti yok. Ama ben şahsen ka- kanaatim şu Kartal Belediyesi'nden kurtulmamız lazım. Duyduğumuza göre milletvekili olacakmışsınız. Umurumda değil. Çünkü ben onu belediye başkanı yaptıysam bu hizmeti yapacak. Şu sokağın haline bakar mısınız? Sokakların çöpleri, çok özür dilerim.
Aşağıda da var öyle. Yanında da var.
Çöpleri kokudan yanından geçiyor. Köpekler öyle. Kaldırımlar öyle. Neymiş?
Köpekler çok şikayet etti.
C H P'liymiş. Hiç umurumda değil C H P.
Kararı siz vereceksiniz.
İşte biz vereceğiz.
Kararı siz vereceksiniz. Siz getirdiniz, siz götüreceksiniz.
Biz vereceğiz. Ha. Eyvallah. Saygılar, hürmetler.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.